Türkiye Diyanet Vakfı olarak Bangladeş'in Cox's Bazar şehrinde bulunan ve Rohingyalı Müslümanların yaşadığı Kutupalong mülteci kampındayız. Bu kampta vakfımızın yetişkinlerin meslek edinmelerine yönelik açmış olduğu sıvı sabun atölyesindeyiz. Bu atölyemizde aylık 20 bin şişe sıvı sabun üretilmektedir. Üretilen bu sıvı sabunlar kamplarda yaşayan Rohingyalı Müslümanlara, kamplarda bulunan sağlık kuruluşlarına, eğitim tesislerine ve sosyal tesislere ücretsiz olarak dağıtılmaktadır. Aynı üretimlerimiz kapsamında sıvı el sabunu, sıvı bulaşık deterjanı ve sıvı çamaşır deterjanı üretilmektedir. Ve kamplarda yaşanan hijyen sıkıntısı sebebiyle üretmiş olduğumuz bu ürünlerin mültecilerin hayatlarının iyileştirilmesinde, daha sağlıklı bir çevrede yaşayabilmelerinde önemli katkı sağlamaktadır. Bu hayra ortak olan bütün bağışçılarımızdan Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.